Şöyle, 23'e götürür müsün burada?
Yani tarihteki ilk toplu anlamda bu işle ilgili kavim, ilk kavim bu mudur diye merak ettim hocam sadece.
Burada 23 kişisin. Burası Lut Gölü. Bireysel olarak insanların hayatında olup olmadığıyla alakalı çalışmaları henüz daha bilmiyoruz.
Bireysel olarak bilemeyiz.
Ama toplumsal olarak ilk kez Lut kavminde olmuş.
Evet.
Lütfen Lutilik ifadesini kullanıp Lut Aleyhisselam'ın ismini bunlarla bu şekilde özdeşleştirmeyelim. Kavimle alakalı Lut kavmi ifadesini kullanmaya devam edelim. Evet. Estağfirullah. وَلُوطًا اِذْ قَالَ لِقَوْمِهِ أَتَأْتُونَ الْفَاحِشَةَ وَأَنْتُمْ تُبْصِرُونَ. Buyurunuz.
Lut'u da hatırla. O kavime göz göre göre hala o hayasızlığı yapacak mısınız? Gerçekten siz kadınları bırakıp da şehvetle erkeklere mi yöneliyorsunuz? Doğrusu siz değerleri bilmeyen bir topluluksunuz demişti.
İn İbrahim abi aşağıya.
Kim diyor orada hocam bunu? Kim kime diyor bunu?
Bunu Lut Aleyhisselam kavmine söylüyor.
Evet.
Diyor ki hiçbir topluluğun yapmadığı bir şeyi siz yapıyorsunuz.
Evet.
Burada en büyük problem şuydu. İnsan fıtratı sebebiyle her türlü hataya düşebilmeye müsait bir yapıya, acziyete sahiptir. Allah Azze ve Celle hataya düşenlere gazap etmiyor. Hatada bile bile, isteye isteye ısrar edenleri uyarıyor. O hatasından keyif alıp artık ifşa edecek dereceye getirenleri ise azapla uyarıyor. Fark bu. Yani bugün A kişi bir hataya düşmüşse Allah Azze ve Celle'nin çıkış kapısına çağırıyor.
Evet.
Ve diyor ki sen örtersen ben de örterim.
Hmm.
Hatasında ısrarla devam ediyor ama pişman, ya ben kurtulmak istiyorum diyorsa Allah Azze ve Celle af kapısını buna da tutuyor. Ve diyor ki gayret et, örterim hatanı, sen de düzeltmeye çalış diyor.
Evet. Hı hı.
Hatasını açıktan yapıyorsa işte bu ısrarla gittiğinde Allah Azze ve Celle onu uyarıyor.
Hatayı şova dönüştürüyorsa.
Artık azap gelmeyecek Muhammed Aleyhisselam'ın ümmetine dua sebebiyle, afetlerle azap gelmeyecek ama bireysel azaplara maruz kalmadan, ölümle küçük kıyametini yaşamadan önce kendine gel diyor, uyarıyor. Aksi takdirde dünyada rezil bir nam, ahirette de kötü bir son seni bekler diyor. O yüzden hangi suç, hangi günah olursa olsun açıktan topluma örneklik teşkil edecek şekilde, çünkü kim bir hayra vesile olursa diyor En'am suresinde, o açmış olduğu hayrın, çığırın takipçisi kadar kendisi de sevaba nail olur.
Evet.
Ama bir kötülüğe, etkiye sebebiyet olan varsa, mesela devleti dolandıracak bir iş çözdünüz, Allah korusun çözdü diyeyim birisi ve bu çözmüş olduğu kavram sebebiyle başkaları da öğrendi ve bir sistem halinde gidiyor.
Hı hı.
O ilk defa bu gayri ahlaki tutumla devleti dolandıran kişinin açtığı yol günah olduğu gibi onu takip edenleri de.
Örnek teşkil ettiği için takip edenlerin hepsinin yaptığı günah ona da yazılıyor.
İyilik de böyle.
İyilik de böyle. Evet.
Geldiniz, sokakta ihtiyaç sahibi olduğunu birisini gördünüz. Selamünaleyküm dediniz böyle.
Aleykümselam.
Elinizde para var bu arada. Paranı sıkıştırmışsınız, böyle verdiniz. Bana dua et olur mu dediniz. Hatta bunu da demediniz. Verdiniz, geri gittiniz. Yani sağ elinizde bir verdiniz parayı.
Kimse görmeden.
Sol eliniz görmedi, kimse görmedi. Şunu demek, sana para veriyorum ama bak bugün yarın sana ihtiyacım olursa sen de beni gör.
Hani bazı insanlar var, İnşallah onlardan değiliz. Bir hayır yaptığı zaman 1000 tane teşekkür bekliyor. Bir hayır yaptığı zaman illa bir menfaat bekliyor. Böyle bir şey imanın, ahlakın, İslam'ın yerinde yoktur. Hayır da böyle, şer de böyle. Şu anda görmüş olduğumuz yer, sağa çevir İbrahim abi.
Hayrın karşılığını beklemeyeceğiz yani.
Dağın karşı tarafı. Biraz önce biz dağın Sodom Dağı tarafından baktık.
Evet. Biraz önce şu taraftan baktık Ölü Deniz'e.
Burası, evet, burası kavmin çökmüş olduğu, çökeceği, helak edileceği yer.
Evet.
Burası dağın karşısı. Lut Aleyhisselam'ın yaşadığı yer dağın bu tarafı. Oradan buraya doğru gelecek. Burada haritayı verebilirsin İbrahim abi. Burada da biraz daha aşağı gelelim. Kavminin cevabı çok ilginç.
Hı hı.
Kavmi diyor ki, Lut ülkesini, Lut ailesini ülkenizden çıkarın. Kuşkusuz onlar temizlik taslayan kimselermiş. Yani Lut Aleyhisselam onları uyarıyor. Babacan bir şefkatle.
Evet.
Düşünmek istemiyorlar. Şehvet algıların önüne geçmiş.
Hı hı.
O bireysellikten çıkmış, apaçık ortada yapılabilecek kadar haya duygularını, fıtrattan gelen temizliği kaybetmiş olan hal
Evet.
artık şov malzemesi haline dönüşmüş. Yani ben buyum kardeşim, değişmem deyip her türlü şeyi açıktan yapacak hale gelmiş ve diyorlar ki çıkarın bu Lut ailesini.
Bu çok ilginç hocam. Yani bu temiz bir aile, bu Lut ailesini burada bu ülkeden çıkarın diyorlar. Yani temiz, o işle ilgili olmayan insanın orada bulunmasına bile tahammül edemiyorlar, öyle mi?
Çok güzel söylediniz. İbrahim abi 67 haritanın olduğu yerde kalsın. Olayın yaşandığı yeri bir daha gösteriyoruz. Şimdi buralarda dolaşacağız. Dolaşacağımız yer burası olacak. Şimdi İbrahim abi oraya yukarıdan güzel bir 360 bir yer var. Oraya verelim. Şimdi ayetlere geçeceğiz ama önce bir Tevrat'taki bir kısımdan bir alıntı vereyim bu arka tarafta. Şimdi Tevrat'ta da bu olay geçiyor.
Tevrat'ta yine Lut kavmi olarak mı geçmiş?
Lut kavmi olarak geçiyor. İbrahim tabii Lut Aleyhisselam'a Tevrat'ta verilen kavram biraz daha ağır. Lut Aleyhisselam hakkında güzel olmayan şeyler söyleniyor. 4 numaralı görüntüyü verebilirsin İbrahim abi arkaya. Ya da ekranı böyle biliyorsan yarım yarım verebilirsin. Lut Aleyhisselam için işte anlatıyor Tevrat'ta Levililer bölümünde 18'de. Adetli kadınla beraber olmak, affedersiniz erkekle ya da hayvanla beraber olmak gibi sapkınlığın önünü alamayan bir sapkınlık söz konusu. Ve sapkınlık olarak ifade ediyor. Şu değil yani benim dediğim gibi değerli dostlar, biz burada kimseye yere gömmeye değil, düşmüş olanların elini tutup kaldırmaya arzuluyoruz.
Yani Tevrat'ta bu kavimle ilgili daha ağır ithamlar, ifalar var.
İfadeler var, sapıklıktır diyor. Başka ifadeler de var. Ben kullanmak istemiyorum burada.
Peki yani bu şu mu demek hocam? Musevilikte, Yahudilikte ki tutum bizim LGBT'ye olan tutumumuzdan daha mı ağır, daha mı
Evet.
Bir tutum var orada.
Aslında muharref olsa da, yani aslı bozulmuş olsa da büyük bir çoğunlukla, bir kısmı ayet metinleri olarak, bir kısmı da yorumlar olarak muharref olsa da bu konudaki ifade aynı.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.